Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere bugün solucanlarımı tanıtmak istiyorum. iki yüz elli adet aldığım Kaliforniya kırmızı solucanlarımı iki ay önce almıştım. Bunlar bende büyük merak uyandırdılar. Böyle güzel güzel gübrelerle bahçemize ekmeyi düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüz elli adet solucan şu anda yedi yüz sekiz yüz civarında yaklaştı. Bunlar minik küçük yavru solucanlarımız. Bunlar da anne solucanımız. İçinde bir sürü kokonlarımız da var. Bize iki yüz elli solucan az geldi. bin solucan daha aldık. Şimdi size solucanların yatak nasıl yapılır onu göstereceğim. Kabımızı bir kenara bırakalım. Evet, görmüş olduğunuz kabımızın altı tamamen delik. Hava delikleri var burada. Altında da kartonlarımız var. Yumurta kartonları koyduk. Solucanlar karton yemeyi çok seviyorlar. Buraya gübrelerimizi yerleştirdik. Burada da bizim yeni gelen bin tane solucanımız var. Bakın ne kadar çoklar. Görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsini yataklarımızın içine döküyoruz. Böyle. Evet, içinde hiç solucan bırakmıyoruz. Hepsini alıyoruz. Bunlar çok değerli yaratıklar. Kirlenmiş dünyamızı, topraklarımıza yeni umut kaynakları. Solucanlarımızı eşit miktarda yataklarına yerleştiriyoruz. Evet, aynen böyle. Bakın, kum gibiler. Solucanlarımızı koyduk. Bunlar altındaki kartonların hepsini yiyecekler. Sonra üzerlerine hazır solucan mamasını döküyoruz. Yaklaşık on santim kadar.
Evet. Mamamızı da yerleştirelim. Bu hazır bir mama. Ama biz bunu hayvan gübresiyle yapabiliriz. Bu şu anda hazır. Daha sonra bunları klorsuz bir suyla hafif nemlendiriyoruz. Evet. Burada nem çok önemli. Solucanlar nemi sever. Biz de yeni yeni bunu bakmayı, yetiştirmeyi öğreniyoruz bu arada. Bu işin henüz acemisiyiz. Evet, eşimin de büyük destekleriyle çok merakla yapmayı istediğim solucanlarımızın ikinci yatağını da hazırladık.
Solucanları sulamadaki sebep nedir?
E, solucanlar nemi seviyorlar. O yüzden onları nemli yerde bekletiyoruz.
Nemi seviyorlar. Bir de nemli toprağın içinde hareket, rahat hareket edebiliyorlar.
Aynen, aynen.
Yani Kaliforniya solucanlarının şeyi bu.
Evet. Evet, bunlar mesela bizim evdeki bütün atıklarımızı yiyorlar, tüketiyorlar. Benim bahçemde şu anda pancar, turp, lahana gibi bitkiler var. Onların yapraklarını yiyorlar mesela. Sadece asitli yiyeceklerin yenmediği söyleniyor. İşte portakal, limon, mandalina gibi pişmiş gıdalar, ekmek, et, süt gibi şeyler bunlar yemezlermiş. Biz de onları vermiyoruz onlara. Bu şekilde ikinci yatağımız da hazırlandı. Evet, heyecanla bunların da çoğalmasını bekleyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Devamı gelecek inşallah. Görüşmek üzere.